Ama en önemlisi en başta bunu maalesef artık konuşmamamız bile gerekiyor ama İngilizcemizi bir şekilde halletmemiz gerekiyor. İngilizce konusu bizde böyle büyük bir yük gibi duruyor ama inanın birazcık ilgi ve alaka gösterirseniz, bol pratik yaparsanız, özellikle konuşma pratiği hızlı bir şekilde halledebilirsiniz. Kurs ücretleri çok yüksek olduğu için burada da aslında yapay zekanın nimetlerinden faydalanabilirsiniz. Onun bir öğretmen olmasını, konuşma pratiği yapmasını isteyebilirsiniz. Konusu gelmişken deneyelim. ChatGPT Plus var bende.
English so we can get that practice rolling.
Merhaba, birlikte İngilizce pratiği yapabilir miyiz?
Absolutely, we can. Let's just keep chatting in English from now on. Feel free to start whenever you're ready.
Okay, I have a question for you and I want to say I was reading a book. In Turkish mean kitap okuyordum. Is it okay?
Yes, exactly. I was reading a book is a perfect translation for kitap okuyordum. We're definitely nailing it, so keep going.
Görüşmedeymişiz gibi canlandırmanı istiyorum. Bir technical görüşme olacak bu. Ben software developer'ım.
So, first question, can you tell me a little bit about a .NET project you've worked on recently and what your role was?
Apple mobil cihazlarından ChatGPT Plus şu an 450-500 TL gibi bir aylık ücreti var. Aylık 450-500 TL gibi bir ücretle hiçbir yerde İngilizce pratiği yapamazsınız. Son olarak da bu pronunciation olaylarına, pratik yaparken birisi dalga geçer mi, güler mi olaylarına çok takılmayın. Bizim ülkemizde nedense bu konular böyle çok abartılıyor, çok dalga geçiliyor ama inanın hiçbirini umursamanıza gerek yok. Önemli olan karşınızdaki insanın sizi anlayabilmesi, iletişim kurabilmeniz.